Tabii çok doğru söylediğin. Mesela yeni yine on dört Aralık bir tane örnek vermek gerekirse e, yine Science Daily'de e, bir haber var, haberimize bakalım. Şimdi evrimcilerin sık sık yaptıkları kandırmacalardan bir tanesi maymunları evirip çevirip insanın atasıymış gibi e, nesli tükenmiş maymunları göstermek. Şimdi habere geri dönersek ne diyor başlığında? İşte bilim adamları e, ilk atalarımızın e, tropik bitkiler üzerinde beslendiğini bulduğunda şaşırdı diyor. Şimdi haber için çok teşekkürler. Çünkü yani bu kadar e, gerçek dışı bir haber ancak evrimciler yapabilirler. E, çünkü burada bir e, maymun türü olan Australopithecus e, gazal dedikleri e, bir maymundan bahsediyorlar ve bu maymunun kökler üzerinde bitkilerle beslendiğini, e, bunu yaptıkları işte dişler üzerinde, diş mineleri üzerinde yaptıkları araştırmalarda böyle bir sonuca ulaştıklarından bahsediyorlar.
Hı hı.
Fakat bütün haber baştan sona e, insanın atasının e, nasıl e, daha öncesinde işte yiyecek alışkanlıklarını değiştirdiğini, nasıl köklerle beslendiğini, böyle bir ilkel hayat varmış sanki insanlar o şekilde besleniyorlarmış gibi ve insanın atası varmış gibi, daha doğrusu yarı maymun yarı insan bir canlıymış gibi bütün haber baştan sona o şekilde anlatılmış. Başka bir evrimci propaganda her günde devam ediyor.